İstasyon içerisinde hatta döndükten sonra bana sık sorulan sorulardan bir tanesi, istasyondan kaynaklanan baskın bir koku yok. En baskın koku yemeği, orada hazır gidiyor yemekler. Bizden 2 ay, 3 ay önce bütün yiyeceğimiz yemekler dünyadan oraya gönderildi. Biz yiyeceğimiz yemeği paketiyle aldığımızda orada sadece bir ünite var, içerisinde ısıtıyoruz. Takiben de açıyoruz. Paketi açılan yemeğin çok bariz kokusunu alıyorsunuz. Dolayısıyla istasyonun baskın, domine bir kokusu olsa zaten bu kokuyu da bastırır. İstasyon içerisinde birilerinin yemek yediğini çok bariz fark ediyorsunuz.
Herhangi bir yemeği yerken, yiyecek tüketirken ya da bir şeyin kokusunu aldığınızda
Daha yükseğe çıkan benim kullandığım askeri jetler 18 kilometreye kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla dünyada en yükseğe çıkabildiğiniz hava taşıtının 18 kilometreye erişebildiği bir noktada 400 kilometre mesafeye çıkıyorsunuz. Bu 400 kilometre mesafe size neye imkan tanıyor? Atmosfer denen o koruyucu katmanın dışına çıktığınız zaman tıpkı güneşe ya da gökyüzündeki cisimlere güneş gözlüğüyle bakarken nasıl bir filtreme oluyorsa.